Şey diyorlar ya abi, ee, işte benim tüfeğim bir tane atıyor, ikinciyi atmıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Kinetik tüfekler bir kere tepme sistemiyle çalışıyor. Ben bunun daha önce videosunu yaptım. Bu arada elimde av tüfeği, bu elimdeki av tüfeği. Av tüfeğine uygun konsepte bugün giyindim, deri yelek falan. Şaka bir yana, şimdi kinetik sistemlerde bak yine söylüyorum. <clears throat> Bir tane de gazlı verebilir misin abi? Abi diyor ben bir tane atıyorum, ikinciyi benim tüfeğimi almıyor. Arkadaşlar kinetik sisteme sahip tüfekler bir kere gazla çalışmıyor. Gazla dediğim attığınız fişeğin gazıyla. Borutik de olabilir yani daha mantıklı. Attığınız fişeğin gazıyla tüfek kendini kurduğu için gazlı sistemlerde ister böyle at, ister böyle at, ister böyle at fark etmiyor. Her türlü çalışıyor. Ama bakın kinetik sistemlerde bak şuraya görüyor musun? Bak. Bak nasıl yumuşak bak. Yani tüfeğin kendi ağırlığıyla aşağıda kalıyor kurma kolu. Hatta şöyle izah edeyim. Kurma kolunu yakından çek. Bak. Görüyor musun? Kuruluyor. Kendi kuruluyor bak. Bu şu anda buraya kadar geliyor. Ama omuzumda olduğu zaman bu tam kuracak patlama anında. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Fişek patladığı zaman eğer sen bunu omzuna dayarsan bu seni tepecek ve kol kendini geriye atıp alttaki fişeği yeniden namluya sürecek. O yüzden arkadaşlar kinetik tüfeklerle çiftlik koruması olur, ev koruması olur, köy koruması olur veya kendinizi korumak zorunda kalabilirsiniz. Ağacın arkasından böyle atmak zorunda da kalabilirsin. Veya bir duvarın arkasından, arabanın üstünden böyle atmak da zor, böyle atmak zorunda kalabilirsin. O yüzden ikinci fişeği tüfeğiniz almaz. Kinetik tüfeklerde özellikle söylüyorum. İkinci fişeği omzuna dayamadığınız zaman almaz. Yani böyle havaya atayım, işte arabanın üstüne atayım, duvarın arkasına atayım. Bu hiç taktik olarak kullanıma uygun değil. Bakın ne kadar yumuşak. Mekanizmayı görüyor musunuz? Bak. Çarpıp geri geliyor. Bir de gazlı sisteme bakalım. Bak. Bakın. Kurmaz. Kurmaz. Hiçbir şekilde sallanmaz. Ama kinetik tüfeklerde bak tepmeyle çalışıyor arkadaşlar. Çok basit bir sistem. Evet arıza vermez. Kolay kolay e, sorun çıkarmaz. Ama ikinci bir fişeği atmak istediğinizde, üçüncü bir fişeği atmak istediğinizde çok verim alamazsınız. Bunlar daha çok avlarda, özellikle uçar avlarda falan. Gördüğünüz gibi namlu da uzun. Yani e, taktik kullanıma, modifiye çok uygun değil. Kinetik sistemli tüfekleri sadece uçar avlarda vesaire. Ya ben bilmiyorum, belki domuz avında kullanan da vardır ama genelde ben tavsiye etmiyorum. Modlamaya kapalı. Evinizde televizyonun, televizyonun üzerinde duracak güzel bir süs olur.
Bir de uçar avlarda kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. E, şoklu tüfek genelde namlu uzun oluyor. Gez arpacık sistemi olmaz. Banttan görürsünüz. Sadece ucunda küçük bir arpacı olur falan. Bir abimin tüfeği bu. Biz bakıma getirmiş, bize bir yardımcı olur musunuz diye. Kendisinin tüfeğini böyle hemen bir temizleyeceğiz. Geri vereceğiz. E, tamirlik bir durum yok. Bizim tamir belgemiz falan, tamir etme gibi bir şeyimiz yok. Bize mesaj atıyorsunuz. Abim tüfeğimi tamir eder. Bizde tamir olayı yok arkadaşlar. Biz sadece tüfeği temizleyip bakımını yapıp geri verebiliriz siz buradayken özellikle ruhsatlı tüfeklerinizi. Onun dışında tamir yapmıyoruz. Bunu ısrarla söylüyorum. İleride ne olur bilemem. Bir abimizin tüfeği temizleyip kendisine teslim edeceğiz. İyi seyirler.